Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve Returnal'da yepyeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz efendim. Kaldığımız yerden hikayeye, Selen ablamızın hikayesine devam ediyoruz. Zion adında bir boss var. Onda kalmıştık en son. Şimdi onu alt etmeye doğru gidiyoruz efendim. Haydi bakalım. Bu arada oyunda checkpoint sistemi varmış. Checkpoint sistemi şöyle. Hani yorumlarda da gördüm. Bunu PlayStation Türkiye'deki arkadaşım da söyledi. Oyunda Reconstructor denilen yerler var. Bu Reconstructor denilen yerlere girdiğinizde eğer üzerinizde yeterli sayıda ether varsa oraları birer save noktası haline getirebiliyorsunuz. Eğer öyle bir yer görürsem göstereceğim. Let's go. Hadi bakalım. Senin kanadını kıracağım senin. Geldim. Kuklam yapacağım seni. Kapat. Oynayacağım seninle. Sen dur. O bir kolun kırık ya, diğerini de ben kıracağım. İt. Gel buraya. Gel lan it. Aslan yarim. İz güdümlü mermiler bunlar. İz. Senin gibi itleri takip ediyor. Yedim seni, yedim. Zion musun? Zeon. Zeon yok. Zeon bizim Necati. Bunda sıkıntı yok. Neco iyidir orada. Neco'da sıkıntı yok. Ama bu Zion'da sıkıntı var. Bak kırarım. Döverim. Ayon musun? İyon musun? Döverim bak. Kendine gel lan. İt. Ne oldu lan? Anam. Yavaş. Ne yapıyorsun lan? O ne? Burası Yavaş. Hay halkanı dalganı senin şimdi. Vereceğim ben sana şimdi bir dalga göreceksin ha. Maviş maviş atıyor bir de. Nereye gittin lan? Ne oluyor lan? Onu ne vurdun? O ne yapıyor? Uçuyor mu, ne yapıyor lan? Allah canını almasın senin. Neredesin? İyonuna fotonuna ittiğiminin neredesin? Ne yapıyorsun ya? Işık. Alçak uçuş yapıyor eşşoğlu eşek. Gel lan it. Biat edeceksin lan Selen ablana. Ha? Emaneti gezegenini almaya geldi Selen ablan. Gel köpek. Hayır ben Selen'in de geçmişine edeyim yani. Ne yaşadın be kızım ya? Ne yaşadın da biz buralara geldik. Sürekli geberip geberip geri geliyoruz ya. <laughs> Güzel gel.
Lan! Neredesin? O ne? Uy! Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Işıklar içinde yaşa. Sen yaşa ışıklar içinde. Hadi ışıklar içinde defol git lan. Yıldız gibi kaydıracağım seni. Yıldız gibi. Kıracağım kanadını. Kanadını kıracağım, eline vereceğim seni. Kanadını eline vereceğim. Sen dur. Sen dur oğlum, sen dur. Sen dur. Sen gebereceksin ki biz bir oyunu bitirelim. Biz yaşayabilelim lan. Madara etme beni insanlara. Geber lan. Fırlatma kemiğini. O ne? Ne yapacaksın? Gene mi kaldıracaksın? Bu gene kaldırdı ya. Yeter lan, tadı kaçıyor. Anam. Sütünü, sümüğünü ısırdığımının, yediğiminin çocuğu, geber artık. Onun bunun evladı. Anam ne yapıyorsun sen? Hoş lan. Deli bok. Yavaş. Yavaş. Abo. Abo delilendi olan. Delilendi. Vallahi delilendi komşular. Oy Allah. Dur lan. Bir kırmızı bir mavi atıyor. Matrix it. Bak araya bir de sarı attı, kafa karıştırıyor. Eşşoğlu eşek. Yavaş. Selen senin de yani yapacağın işin tabii. Evliviyatını fotonuna vurduğum, geber artık. Gökkuşağına çevirdin ortalığı lan. Geber köpek. Agayret lan. Lan buraya kadar geldim.
Dispatched. Something exalted.
Yok edildi. Onun bunun evladı. Bu arada Returnal izleyen herkesten bir ricam var. Returnal sizler tarafından seviliyor, sizler tarafından keyifle izleniyor ya. İşte izleyen, keyifle izleyen insanlardan bir isteğim var. Kaç bin kişiyseniz artık. Alttan bir beğen olmayı, beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmazsak arkadaşlar. Hani Returnal'cılar, sizden söz ediyorum. Ha, bunu unutmayalım. 2 dakika hani üşenmeyelim. Hesap açık değilse de açalım onu yapalım be. Üşenmeyelim yapalım.
Found more xenotype technology on another corpse.
Evet, bir başka cesette biraz daha Xenotop teknolojisi buldum.
Scan is again indicating potential for suit augmentation.
Evet, kıyafetimle uygun bir cihaz var burada. Yapıyoruz bu oyunu, oynuyoruz ya.
Safe to repurpose.
Başlayalı 6,5 dakika oldu. Bir boss. Bam. O ne şimdi? Aa, Assassin's Creed'deki şey gibi oldu. Fıçık. Hidden Blade gibi oldu ha. Ne ki bu? İyi kolumuza uyudu ha.
System integration complete.
Evet, sistem eşleşmesi tamamlandı.
We'll perform a function test.
Bakalım nasıl çalışıyormuş. Ha, şu sarı noktalar. Oo, ne diyorsun ya?
Test complete.
Test tamamlandı.
Apparent function is to cross vast distances.
Uzak mesafelere kendimizi fırlatabiliyoruz.
Suit status remains uncompromised.
Nice. Güzel. Güzel. Bu ne hocam? Bir gireyim bakayım. Bana sarı şeylerden verecekmiş kere. Bıcı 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 sarı şeyler atacakmış ama. Bir sarıldı. Anne şefkatiyle. Ver bakalım. Ver lan. Ha. Döverim. Use the Icarian Grapnel to save to the gateway. Aa, geçide gitmek için Icarian Grapnel'ını kullan diyor. Aha, bir geçit daha bulduk. Ne diyorsun?
Reached another teleportation gateway.
Bir başka teleportasyon geçidine daha geldik.
Destination unclear.
Hoppa. Beyaz gölge sinyaline git.
The teleportation gateway in the desert has taken me into the Citadel, beyond the forest's massive wall.
Aa, diyor ki ormanın arkasında kocaman bir duvar vardı ya, o duvar bir kaleydi. İşte bu teleportasyon geçidi diyor. Beni çöllerden aldı bu kalenin içerisine. O ormanın ardında büyük duvarların koruduğu o kalenin içerisine getirdi dedi. Aa, robotlar falan var lan burada. Uzaylılar robotlarla kapışmış. Hop. Yalnız 10 numara çekip atıyor çocuk ya. Vay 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 vay.
White Shadow is nearly within reach.
Beyaz gölge.
Scans show that the broadcast originates from the tower inside a citadel-like complex.
Yakınlarda bir yerde sinyal. Aa, buranın kulesinde bir yerde galiba sinyal. Canı ver lan.
Bana bak, örümcek ağı gibi bunlar. Örümcek falan gelmesin. Yemin ediyorum çığlığı basarım burada. Komşularla beni papaz etmeyin. Salak salak öyle örümcek örümcek gebertirim vallahi. Derelict Citadel. Oy ya, ya Rabbi ne grafik var oyunda be. Ne oluyor lan? Lan robot kendine gel Arçelik. Döverim seni ha.
Encountered hostile machines.
Oo, burada makinalarla savaşıyoruz.
Fully automated.
Full otomatik makinalarla. Aha.
<sighs> This is it.
İşte bu.
The journey is almost over.
Maceram neredeyse bitti.
The origin of White Shadow is right here.
Beyaz gölge sinyali tam burada.
Soon I'll know why, and bury these horrible memories in the past.
Yakında neden bu geçmişin, korkunç geçmişin içerisinde sıkışıp kaldığımı öğreneceğim.
So much desolation.
Çok fazla yıkım var.
Is this their city?
Burası onların şehri miydi?
It's only inhabited by corpses, broken machines.
Aa, burada bir savaş doğmuş. Büyük ihtimal burada ne olduğunu da anlayabileceğiz.
I'm heading towards the broadcast tower now.
Şimdi sinyalin olduğu, sinyalin geldiği kuleye doğru ilerliyorum dedi diye kayıt almış. Bizden önce buraya gelen Selen. Yani başka ölmüş bir Selen. Selamun aleyküm lan. Ne haber oğlum? Yararım vallahi. Oğlum şu ok, şu iş iyi oldu ya. Hoppa. <laughs> Bıcır bıcır atıyor vallahi. Aha, hadi. Hadi dedik geldik. O ne? Ama böyle bir misafirlik yok. Alırım aklınızı. Ya bende ne silah var be? Maşallah maşallah. Aa, sandık var orada. Bir dakika, bir yerde sandık var. Nerede o? Ha tamam, şey, kıyafetimi bozabilecek sandık o. Açtığında kıyafetim cortlayabilir. Gerek yok. Acayip bir yere geldik ha. Ana, kem gözlere bak. Gözüne koyarım vallahi. Kapat lan. Bakma bakayım. Ay ne oluyor lan? Halka atıyor buranın tarıtı. Ne diyorsun ya? Bu da tehlikeli ha. Hop aman diyeyim. Lazer atıyor eşşoğlu eşek.
Güzel. Abi şurada bir yerde bir can daha olacak. Müsaade varsa ben alıvereyim. Lan kem göz. Kapat lan gözünü. Döverim ha. Sıt. Bakma böyle. Lanet diyorsun. Kulenin girişine olan girişi tamir et diyor. Aa, silah lan bu. Vallahi silah. 9 seviye. Ne diyorsun? Oo. Bir denemek lazım ya. Oy. Terminator müsün? Eşşoğlu eşek. Bana bak. Şu silahı versene sen tekrar. Heh. Gelin bakayım lan. Oğlum bu silahın bir özelliği var bak. Düşmanın üzerinde, cam barının üzerinde yeşil bir şey oluşturuyor. Affedersiniz anasını ağlatıyor ya. Acayip bir çocuk. Sıkacağım mı lan? Heh. Kaybol. Akünü sökerim senin. Akünü sökerim. Yaratığı bitmez, robotu bitmez ya. Ablam sen ne çektin bu kadar, kurban olduğumun kadını. Sen ne yaşadın bu kadar ya? Sana ne yaşattılar? Hayır, seni işe kabul de etmemişler. Sen rüya mı görüyorsun? Şizofreni misin? Bak bunun sonu rüya çıkmasın. Gerçekten küfrederim ya. Allow key to used. Yeah, after the use. Ha. Anahtar yerine geçer diyor. Bizim canla işimiz var abi. Bana can falan genellikle verilebilirse. Ha bak diyor ki birazcık canını götürür. Ama max integrity'ni arttırır bir noktada diyor. Anlıyorum. Ne yapacak? Robot çıkaracak galiba. O ne lan? Dünya... O ne lan? Futbol topu çıkardı. Of. Ya bu benim bu silah çok iyi ya. Allah nazarlardan saklasın.
Birincisi mermi düşman takip ediyor. Mermi bir de gidiyor vuruyor lan daha. Hani beklemiyor, vuruyor ha. Ben diyor vurayım ya. Ben değdiğim düşmanda kalırım diyor yani, anladın? Hani ben bir kere değmem diyor bak. Vururum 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 diyor ya. Farloş edene kadar vururum. Farlo filloş edene kadar vururum diyor ya. Helal olsun çocuğa gerçekten. Ateş et bakma oğlum. Utanmıyor ya. Eşşoğlu şey. Lazer atıyor bir de utanmadan. Yok ya, riske atmayacağım. Ne oluyor lan? Nereden canlandılar? Ha geldiniz mi çocuklar? Lan! Sok o lazerini cebine, kırmayayım o lazerini. Sok o lazerini cebine. Aa market var burada.
More fabricators.
Güzel fabrika.
Everything on this planet connects into a larger system.
Buradaki tüm şeyler, bu gezegendeki her şey daha büyük bir sisteme bağlı diyor. Nasıl bir şey ya? Ne yani? Bu arada hani eve girdiğimizde bir tane astronot figürü bulmuştuk ya arkadaşlar. Oyunu oynarsanız aklınızda bulunsun. Bu fabrikalarda o astronot figürünü inşa edebiliyorsunuz. Yani yapabiliyorsunuz. Onu yaptığınızda eğer bir düşman ölürseniz o an sizi tekrar oyun hayata döndürüyor. Hiçbir şey olmamışçasına. Bir kere daha hayata döndürüyor hemen hızlıca. Bir tane şundan yapayım ya can barı. Yapabiliyoruz mu? 41 var, 100 olması lazım. Fabrika iyi oldu ya. Bir de şu an 3. biyoma geçtik. 4. biyoma geçtiğimizde, yani buranın boss'unu halledip 4. kısma geçtiğimizde oyun artık save almaya başlıyormuş galiba. Öyle bir şey dedim, yorumlarda okudum. Denildiğini gördüm yorumlarda. Oo, fena vuruyor lan bunların şeyi. Göreceğiz arkadaşlar. Göreceğiz. Öyle bir şey var mı yok mu? Kısmetse göreceğiz. Ne haber lan? Bıcırıklar. Hadi oğlum uğraştırma, geber. Gelmiş Şampiyonlar Ligi topu gene.
İyi ama bak uzakta duruyor. Halledebilirim. Hadi lan. İşte bu. Ay Allah! Niye diyorsun lan? Durun oğlum, delirmeyin. Delirmeyin oğlum. Delirme yavrum. Oo, deliriyor. Makine kafayı yedi la. Heh. Bakın buralar save noktaları işte. Aha dur bakayım olacak mı? Vallahi var. Bakın arkadaşlar burası save noktası.
Discovered a device with a sentient-shaped imprint.
Elinizde 6 tane eteriniz varsa gelip save noktası oluşturabiliyorsunuz.
Conducting field test.
Bundan sonra öldük mü buradan doğuyoruz. Yes be. Ablam böyle ne yapıyorsun? Tabuta girer gibi girdi. Beni taradı.
But for what purpose?
Ama ne amaç için? Öldüğümüzde göreceğiz. Ne amaç için olduğunu öldüğümüzde göreceğiz. Oley be. Selamın aleyküm gençler. Anam avradım, o ne oluyor lan? Ha tabi silahımızı bırakmıyor. Silahımız tabi gidiyordur, onu söyleyeyim yani. Ölümde geri dönü geleceğiz diyeceğiz yani şey yapacağız diye de konuşamadım. Silahınızdan olmayın. Aha tuttu. Hadi buyurun ya. Önce bıcırıkları bir alalım. Oğlum sakin ol. Bana bak, kendine gel. Gerizekalı ne yapıyorsun lan? Oğlum lan delirdi ya. Ne oldu lan, çıkamıyoruz buraya. Ha? Allah sizin cezanızı vermesin ya. Vallahi bence Allah sizin cezanızı versin ha. <laughs> Bayılıyorum bu oyuna ya. Bayılıyorum. Bebek gibi oyun ya. Atmayın ama şu radarınızı şimdi başlatmayın radarınızı. Şemsi Beyciğim. Atmasak mı şunu? Yararım vallahi.
Ne oluyor lan? Tövbeler olsun, ne oluyor ya? Vay anam babam, nerelere geldik lan akşam akşam? Ya ne olaydı? Hop doğduk buradan. Aa, silahımla döndüm. Ama tek save noktası işte bundan, mesela öldük mü bu sefer buradan doğamayacağız, anladın? Yani dikkat etmemiz lazım. Bir dahakine buradan doğmayacağız, yenisini bulmamız yeterince yeterli, orayı aktifleştirmemiz lazım. Anladım. Hadi gidelim ya. Şey yapmıyorum hani, kurcalamıyorum da çok. Çok kurcalayınca elimizde kalıyor. Hadi gidelim. Çek oğlum. Evet, çok can götürüyor bunlar ya. Ananı avradını, o neymiş lan o? Bıcırıklar yat bakayım. Iron Man misin be oğlum? Yat aşağıya. 11. seviye diyor ya. Allah'ım ne olur bir şey olmasın. Zarar verdi ya. Bir tık zarar vermedi değil. Şimdi bu silah bir burada dursun. Ben şunu 2 dakika bir deneyeyim geleyim. Nasıl dash disable? Ne diyorsunuz ya? Öyle şey mi var ya? Aa. Atma ama. Baba ağzımıza ettin ama. Hop. Saklambaç. Hop. Saklambaç nereden çıktı ya? İp atlama. <laughs> Saklambaç nereden çıktıysa.
Kalkan aldım. Adam adam. Oğlum defol git, örümcek gibi geliyor eşşoğlu eşek. Bana bak, kırk ayak mısın? Affedersin, götten bacak ne yapıyorsun? Aa geldi Iron Man de ya. Abi sen niye geldin? Çocukları anladım da. Durun ama anasını atlattınız ki şu an siz. Oley! Aa. Alnına kodum. Abi şöyle uzaktan bıcır bıcır. Bazen ortamın hani nasıl diyeyim avantajını kullanacaksın ya. Ortamın avantajını kullanacaksın. Ha. Bana bak, ben eski silahımı istiyorum lan. O çocuk o çok iyiydi ya. Onu bana geri verin. Bebeğim de o benim. Deme la.